Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı adayı, Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu bu kadar geniş cephe politikası izleyerek doğru mu yapıyor, yanlış mı yapıyor sizce? Yani bir yandan bakıyorsunuz işte eleştiriler var değil mi? Ya Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün partisi olmaktan mı çıktı? H D P ile niye işbirliği yapıyor? Saadet Partisi ile niye işbirliği yapıyor? Efendime söyleyeyim, niye mesela ülkücü kesime gidiyor, yol arkadaşıyız diyor. Ne işi var efendim Hırkayı Şerif e, ziyaretinde filan. Bu tür şeyler, eleştiriler de geliyor. Bu neyin farkı biliyor musunuz? Siyasete ideolojik bakışla politik bakış arasındaki fark. Cumhuriyet Halk Partisi yıllarca e, ideolojisini korumaya özen gösterir hava, havadaydı. Yani gösterir diyorum çünkü havadaydı diyorum çünkü aslında olan bu değildi. Bir siyasi partinin hedefi öncelikle iktidarı ele geçirmektir. Ya kimse ben muhalefette kalayım, çok iyi muhalefet yapayım, işte herkes de benim kıymetimi bilsin, benim değerimi anlasınlar falan diye muhalefet, yani parti kurulmaz. Particilik bu demek değildir. Siyasi parti kurmanın amacı nedir? Ya bu ülkeyi en iyi ben yönetirim kardeşim. En iyi ben kucaklarım insanları, budur. Cumhuriyet Halk Partisi açık konuşmak gerekirse bin dokuz yüz yetmişlerin başında Bülent Ecevit'ten bu yana iktidar perspektifini kaybetmişti. Çok açık söylemek lazım. Yani muhalefette kalalım, biz işte kendi ilkelerimizi koru-, ilkeleri korumayı o zannettiler. İlkeleri korumayı küçük olsun benim olsun zannettiler. Kemal Kılıçdaroğlu da başta böyleydi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun değiştiği nokta başka bir nokta. Kemal Kılıçdaroğlu'nun değiştiği noktayı ben e, açık söylemek gerekirse iki bin on beş seçimleri ve sonrasında, hatta iki bin on altı on beş Temmuz darbe girişimi sonrasında yaşananlarda görüyorum. Yani ne nedir bu yaşananlar diyecek olursanız, e, orada bir karambole geldi Cumhuriyet Halk Partisi. Kemal Kılıçdaroğlu da. H D P üzerinden Adalet Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kendisini çek, çekmek istediği zemine çekildi ve milletvekili dokunulmazlıklarını kaldırdı. Kaldırılmasına oy verdi. Ona seyirci kaldı. İlk faturayı nasıl ödedi biliyorsunuz değil mi Cumhuriyet Halk Partisi? Bizim de gazeteci arkadaşımız Enis Berberoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili tutuklandı. İşte orada Kemal Kılıçdaroğlu'nun ipinin, yani zihin bağının koptuğu nokta o noktaydı. Yani hani gönül teli derler ya, koptuğu nokta o noktaydı. Ee, daha önce bunları yayınlarda söz, söyledik. C H P'nin yönetim kurulu toplantısında artık azınlıkta kaldığı da bir noktada Kendisine spor pabucu aldırıp ben yürüyüşe çıkıyorum, isteyen arkamdan gelsin deyip Ankara İstanbul adalet yürüyüşünü yaptığı noktadır. Ona karar verdiği noktadır koptuğu nokta. İşte zaten ondan sonra iki bin on yedideki yürüyüşten sonra işte iki bin on sekizde e, Meral Akşener'in talebi üzerine İyi Parti'nin meclise girmesine, hatta ittifak kurarak Millet İttifakı yoluyla e, önce seçime sonra meclise girmesine e, yardımcı olan da Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Bu ittifak, geniş ittifak politikalarının temeli o zamanlardan atıldı. Nitekim daha sonra iki bin on dokuzda yerel seçimlerde e, bunun meyveleri alındı. Yerel seçimlerde işte İstanbul, Ankara dahil on bir Büyükşehir Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi adaylarının adayları tarafından kazandı, kazanıldı. Daha önce e, evet şey vardı, İzmir, Aydın, Eskişehir belediyeleri vardı. Diğerleri de eklenmiş oldu. Özellikle İstanbul Cumhurbaşkanı Erdoğan için çok önemliydi. Büyük bir yenilgiydi. Hatta iki bin ikiden bu yana aldığı ilk yenilgiyi, e, yenilmezlik unvanını kaybetmesini İstanbul seçimlerine borçlu oldu. Bu ittifaklar politikası sayesinde oldu. Bakın bu ittifaklar, yani geniş ittifaklar politikası çok eleştiriliyor. Kılıçdaroğlu'nun özellikle de hani e, Cumhuriyet Halk Partisi içindeki ulusalcı denilen e, ve hani hakikaten çelik çekirdeğini partinin oluşturan e, kesimlerde eleştiriliyor. Neden efendim biz ilkelerimize sadık kalalım da şey olmasın. Aslında ilkeler denilen ideolojiye sahip çıkmaktır. Oysa seçim dönemlerinde arkadaşlar ideoloji, sadece ideolojiyle seçim kazanılmıyor. Herhangi bir siyasi parti ideolojisi olmadan, ideoloji derken neyi kastediyoruz? Bir ilkeler ve hedefler bütününden bahsediyoruz. Değil mi? Bunlar olmadan bir siyasi parti de olmaz ama sadece ideolojiyle de seçim kazanılmıyor. Aynısı Adalet Kalkınma Partisi için geçerli değil mi? Adalet Kalkınma Partisi'nin de güçlü bir ideolojisi yok mu? Var. İslamcı kökten geliniyor. Yani bu da işte muhafazakar demokratlık falan dedi ama işte bir dönem o, o dönem geride kaldı zaten artık. O dönemin geride kaldığını herkes biliyor. İşte Hüdapar'la Yeniden Refah Partisi'yle filan kurulan ittifaklar da bunun işareti. Ha, bu arada Doğu Perinçek'in Vatan Partisi de katılmak istiyormuş Cumhur İttifakı'na. Ee, görüşmeler ne aşamada bilmiyorum ama Doğu Perinçek'in yüz bin imzaya ulaşamadığı kesin. Yani e, aday olmadığı, mesela yüz bin imzaya Muharrem İnce ulaştı, Memleket Partisi lideri. Ondan sonra Sinan Oğan e, ulaştı, Zafer Partisi ve işte Anadolu İttifakı diyorlar. Onun e, adayı olarak. Ama işte Doğu Perinçek de şimdi e, Hüdapar'ın katılmasından sonra bunu özellikle söylüyorum çünkü e, iki bin yıllarında, iki binli yıllarda faili meçhul, hatta iki binli değil bin dokuz yüz doksanlarda faili meçhul cinayetler, bu Hizbullah'ın katıldığı ki şimdi e, Milliyetçi Hareket Partisi lideri de yok canım bir alakaları yokmuş dedi. O, o günlerin İçişleri Bakanı. Kaldı ki Devlet Bahçeli o zaman Başbakan yardımcısıydı. İçişleri Bakanı Saadettin Tantan dedi ki nasıl olur ya? Kendisi Başbakan yardımcısıydı. Ee, Gaffar Okan'ın öldürülüşünü bilmiyor muydu? Hizbullah'ın işkence evlerini, bunların al- alakalı olduğunu bilmiyor muydu diye de e, bir cevap verdi doğrusu. Neyse, o parantezi kapatalım. E, o faili meçhul cinayetlerin başlangıç noktasında Doğu Perinçek'in yönetiminde olduğu iki bine doğrunun da Diyarbakır muhabiri Halit Güngen'in katledilmesi de vardı. Şimdi diyor ki ben de bu, bu Cumhur İttifakı'na gireyim. Bakalım ne olacak ee, bilmiyoruz. Ama tekrar dönelim. Yani Kılıçdaroğlu doğru mu yapıyor, yanlış mı yapıyor? Arkadaşlar bu geniş ittifaklar politikasıyla, geniş cephe politikasıyla e, ilk defa, ilk defa yirmi yıldır muhalefet e, iktidarı almaya bu kadar yaklaştı. Hep söylüyorum, başa baş gidiyor. Öyle büyük farklar falan yok. Zaten Kemal Kılıçdaroğlu da geçenlerde Cumhuriyet Halk Partili belediyelerle yaptığı toplantıda aynı şeyi söyledi. Bunu aylardır söylüyorum ben size. Haftalardır da tekrar ediyorum. Yani öyle büyük farklar yok. on puan ileride, on beş puan ileride bunlar ne dedi Kılıçdaroğlu ya, rehavete kapılmayın. Bana da geliyor dedi büyük fark gösteren anketler. Ben dikkate almıyorum dedi. Yani daha ne desin adam? Rehavete kapılmayın, yarış devam ediyor dedi. Yarışın devam ettiği nereden belli biliyor musunuz? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yüzde bir, yüzde bir buçuk demeden, tıpkı hani e, Millet İttifakı'nda olduğu gibi e, kendi safında olma, olmasında fayda gördüğü işte Yeniden Refah gibi, Hüdapar gibi partileri e, dahi e, kucaklamak isteğinden kaynaklanıyor. Bunun içinde Adalet Kalkınma Partisi'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin içinde buna karşı çıkanlar yok mu? Var elbette. Yani Devlet Bahçeli'nin söylediği tamamen artık Saadettin Tantan'ın deyişinden alacağım. Diyor ki hani yeniden Adalet Kalkınma Partisi ile beraber Millet Meclisi'ne girmek içindir. Ben o kadar da dar düşünmüyorum. Yani o kadar da dar düşünmüyorum ama bunun artık hani siyasi oportunizme doğru kaydığını söylemek son derece mümkün. Dolayısıyla şu anda bu altılı masa şeyi olmasaydı, yani o Kılıçdaroğlu'nun bir noktadan sonra Meral Akşener'le birlikte, bir noktadan sonra Meral Akşener'le birlikte mimarisini kurduğu bu altılı masa daha sonra Millet İttifakı olarak genişledi. Yani bu olmasaydı muhalefet bu yirmi yıldan sonra iktidarı ele geçirmeye bu kadar yakın olmazdı.
Bunu görmek lazım. Yani burada bir tercih kullan, kullanıldığı çok açık. İdeoloji mi, politika mı? İdeoloji ilkeler ve hedefler bütününü e, katılıkla korumayı e, öngörür. Politika ise bir şekilde o hedefi e, öne çıkarır. O hedefe ulaşmak için ne gerekiyorsa onu yapmak zorunda hisseder kendini. Bence yapılan budur. Bence yapılan budur. Yani bu bunu söyledikten sonra hani Kılıçdaroğlu daha ne yapsın? Kılıçdaroğlu daha ne yapsın demek mümkün. Çünkü bütün ihtimalleri deniyor. Yani bütün ihtimalleri deniyor. Hatalar yapıyor mu? Yapıyor. Yani ne hatalar yapıyor? İşte hani işte bu yurt dışı seyahatleri filan. Kendileri de şimdi Cumhuriyet Halk Partililer keşke olmasaydı diyorlar filan. Ama yani e, onun dışında bu ittifakı genişletmek, Erdoğan'ı bu seçimde e, alt etmek için, yenmek için e, her imkanı deniyor. E, bakın bugün Yavuz Ağıralioğlu e, İyi Parti içinde Kılıçdaroğlu'nun adaylığına en büyük muhalefeti e, gösteren kişiydi. Hatta istifa edeceği konuşuldu. Bugün o da adayımız Kılıçdaroğlu diye açıklama yaptı. Çünkü hani ayaklar suya eriyor. Şunun şurasında kaldı kırk sekiz gün seçime. Artık ne olacaksa olacak. Yani bakın Erdoğan boş duruyor mu? Durmuyor. Durmaması da lazım. Çünkü kaybedeceği yirmi yıl, yirmi küsür yıldan sonra kaybedeceği çok önemli bir iktidar var. Bu iktidarın getirdikleri var. Değil mi? Mevziler var. E, şimdi burada da muhalefet cephesi de diyor ki bu mevzileri bizim kazanmamız lazım. Onun için de gerekeni yapıyoruz. İşte arkadaşlar ideoloji ve politika tercihleri arasındaki fark burada ortaya çıkıyor. Burada ortaya çıkıyor ve e, bu e, mücadelenin önümüzdeki haftalarda artık Yüksek Seçim Kurulu'nun seçim takvimi de ilerledikten sonra önümüzdeki haftalarda daha da e, sertleşeceğini e, söylemek mümkün. Özellikle e, on Nisan'ı bir şey olarak alabiliriz. on Nisan'da çünkü artık milletvekili aday listeleri de kesinleşmiş olacak Yüksek Seçim Kurulu nezdinde. Ondan sonra e, Erdoğan'ın bütün bu hani açılışlar, efendime söyleyeyim Milli Muharip Uçak, işte e, Bayraktar üç, e, Karadeniz doğalgazı, TOGG filan bütün şeyi burayla bayram e, arasında, e, Ramazan bayramı arasında e, sığıştıracağı ya da oraya sıkıştıracağı, bunu bunu bu şekilde değerlendireceği e, yolunda bilgiler. Bayramdan sonra ise geri kalan işte iki üç haftalık yirmi günlük sürede artık e, tamamen kılıçlar çekilecek. Kılıçlar çekilecek ve nelere şahit olacağımızı o zaman birlikte e, göreceğiz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.